Du ne du a vjen sonte me mu. E nëse du ne du ne du, a vjen sonte me mu.
Bak şimdi Vodka kardeşim, bu beste sana gelsin.
Ya selamun aleyküm güzel kardeşim ya. E bizi kimse basamaz amına koyduğumun çocuğu e.
İzmir'in dağlarında Umut'u siktim.
Selamın e.
İzmir'in dağlarında Umut'u siktim.
Selamın aleyküm ya. Bizi kimse basamaz amına koyduğumun çocuğu ya.
Umut'un annesine bir posta attım.
E. Odak Power Online kardeşim benim.
Umut'un annesine bir posta attım.
Ya Odak Power ya ya Odak Power Online kardeşim benim.
Eee siz bir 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 çekersiniz.
Bizi kimse basamaz ya.
Biz voley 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 çekeriz lan.
Lan o amına koyduğumun çocuğu, amına koyduğumun evladı, bizi kimse basamaz ya.
Umut sesin gelmiyor orospunun çocuğu. Bağır ananı götünden sikerim senin lan.
Odak Power Online kardeşim benim ya.
Amına koyduğumun oğlu, amına koyduğumun çocuğu.
Bizim adımız Yüceler Yücesi Sorunsuz Simulan.
Senin var ya senin sorunsuz tagını götünden sikmeye geldim.
E, bizim adımız Yüceler Yücesi Sorunsuz Simulan.
Senin o sorunsuz tagının anasına koymaya geldim orospunun evladı.
Ulan biz bir bir numarayız ya.
Ananı sikerim Umut. Amına koyduğumunun tiz sesi boğuk sesi orospu çocuğu.
E, bizim adımız Yüceler Yücesi Sorunsuz Simulan.
Eee Vodka kardeşim benim. Sana buradan ben bir for veriyorum, bir for veriyorum.
Bizi kimse basamaz ya.
Bu amına koyduğumun çocuğu, bu amına koyduğumun oğlu beni basabilir mi, beni yenebilir mi?
Senin o bir kadeh tagını götünden sikmeye geldim ya. E, senin o bir kadeh tagını götünden sikmeye geldim amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu ya.
Dorime Umut'un annesi tam bir fahişe, fahişe.
E, senin o bacını götünden sikmeye geldim anasını siktiğimin evladı he.
Orospu çocuğu basıldın kardeşim, basıldı lan bu.
E, buradan tüm sorunsuz tagına for veriyorum kardeşim benim.
Basıldı lan orospu çocuğu, atsana kaydı kanka. Basıldın lan.
Ama